Of ya, çok sıkıldım ya. Bu Deutsche Baby ne sıkıcıymış ya. Bir şey olsaydı ne bir şey olabilirdi ki? Neyse şurada bir kestirmem lazım. Uyumam lazım. Uyursam ne bir şey geçer acaba ya. Çok merak ettim. Beni kurtarmayacak. Ben burada uyuyayım. Çok üzgünüm hala. Ben ne yapacağım ben ne? Ne yapacağım ya? Şimdi uyuyacağım. Uyuyacağım şimdi. Hadi uyuyorum. Ben şimdi burada acı içinde uyuyacağım.
Ya ay ya ben bugün şimdi çocukları kaçırmayayım. Ay, şimdi yandı. Bir çocuk kaçırayım da beni çocuk sansın. Şöyle. Ya sorayım şuraya. Merhabalar. Ben buradan bir çocuk almak istiyorum. Tabii ki de isminiz benim Tuğrul Mert. Tuğrul Mert. Tamam, gidebilirsin. Tamam, şimdi bir çocuk alayım. Aa, burada bir çocuk varmış. Uyan bakalım. Bak artık seni mutlu edecek bir şey var. Seni evlat ediniyoruz.
Ay ne oluyor ya? Sen kimsin?
Senin yeni baban.
Öf. Gidelim. Araba gitmiş, böyle araba mı olur?
Gitmedi ki araba.
Sen nasıl konuşuyorsun, bu ne ya?
Şimdi seni böyle bir taksi yerine götüreyim.
Nasıl bir baba ya?
Ya bak, güzel değil mi araba?
Çok kötü.
Tamam tamam.
Gel bakalım.
Sen kimsin, ne yapıyorsun?
Ben bir polisim ve senin yeni babanım. İstemiyordun bir baban olsun.
Hiç öyle sanmıyorum.
Ya da anne. Evlat olmak istemiyor muydun?
İstiyordum da böyle baba olmanı istemezdim.
Merak etme. Ben aslında seni öyle sıkıcı bir şekilde evde bırakmayacağım ki. Hep yanımda olacaksın. Polis olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun sen. Gel bakalım.
Ne yapıyor bu çocuk ya? Ne yapıyor bu baba ya?
Şimdi seni kucağıma alalım. Gel bakalım.
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Görürsün.
Ben senin ne yaptığını biliyorum.
Nasıl yani?
Ama söylemeyeceğim.
Neyse.
Ne?
Neyse dedim. Şey,
Söylesem şimdi kızarsın. O yüzden bunu istemem.
neymiş o? Nereyi istemezsin?
Bu işi hareket etmez.
Tamam, benden ne istiyorsun?
Beni kaçırmamanı.
Ne alaka?
Bin alaka.
Seni kaçıracağımı nereden?
Ef ben bu arabadan iniyorum be. Sen kimsin? Ay inemiyorum. Çok sıkı bağlamış elimi.
Ne bağlaması?
Elimi sıkı bağladın, kaçamıyorum.
Tamam. Biraz artık üzgünüm.
Sen nasıl bir babasın? Ne üzgünüm diyor ya.
Yani tabii ki de
Ben kaçıyorum abi. Sen nasıl babasın? Sen nasıl babasın?
daha doğrusu suçlu desem.
Hırsız. Hırsız ya. Benim kaykayım vardı.
Gel bakalım.
Hırsız seni.
Benim de böyle bir şeyim var. Şimdi seni bir alayım kucağıma. Şimdi seni yakalayacağım.
Olamazsın.
Aha, yakaladım. Yakaladım seni.
Ay çok az fark kaldı. Gelemezsin. Gelemezsin.
Ve
Hayır. Hadi, hadi, çok az kaldı. Ahahaha. Orada durursun he. Ben de kendime bir yer bulacağım. Göreceksin seni suçlu. Göreceksin.
yani yakalayacağımı mı
Evet.
söylüyorsun?
Oo, yakalıyor. Hadi.
Senden daha hızlı olduğumu biliyorsun.
Araba var, ona bineceğim. Araba sürmeyi biliyorum. Hızlı. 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 Aa! Git git git. Motosiklet. Hocam git git koca git. Git lan. Git. Hadi bisikletim var benim. Koş. Koş abim. Koş. Bir tane şey aldım, onu koş. Hocam. Motosikletim var benim lan. Kimsiniz lan sen? Al şunu al lan. Al lan. Aa!
Kısa bir ara sonra filmimiz devam edecek.
Git araba sür, araba sür lan, lan araba sür.
Sayın seyirciler.
Oo. Oo. İyi ucuz atlattım. Hadi. Ya yeter, bırak ya. Bırak, nereden çıktın sen? Hadi git.
Ha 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 ha.
Git artık. Git. Sen de ne mısın? Bırak peşimi. Kaçıyorum artık. Beni bırakaz. Artık beni bulamayacaksın.
Sayın seyirciler, çok kısa bir ara sonra filmimiz devam edecektir.
<laughs> Adamı böyle oyuna sokarım. Hop. Sen kimsin de beni yakalıyorsun he? Pislik.
Videoyu durdur.
Niye?
Sen şimdi görürsün.
Göreceğim sanki.
Gel buraya. Vah.
Hop. Hop. Oo. Beni katarlar adam ol lan.
Hadi kapat. Videoyu durdur.
Hocam kaç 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 kaç. Beni yakalayamaz. Bu zaten beni yakalayamaz. Ben bir tane arabayla süreceğim. İmkansız kaçıracak. Böyle bir tane arabam var.
Seni unutuyorum.
Onu alacağım. Şimdi böyle de.
Bende de böyle bir araba var.
Allah! O peşimde daldı. Hızlı koş, hızlı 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 hızlı. Peşimde süratle galiba. Geliyor galiba. Bilmiyorum ama peşimde. Değil. Çünkü korktu. Şimdi ben bir yer bulacağım. Artık beni hiçbir yerde bulamayacaksın. Küçüğüm ama daha ben eskiden video izlerken araba sürmeyi öğrenmiştim.
Bak kim geldi.
Ana! İmdat!
Senden daha hızlı olduğumu unutuyorsun.
İmdat! Koş koş koş! Hadi lan! Hadi araba! Hadi! Gidiyorum. Hiçbir şey yapamazsın.
Yapabilirim.
Kaçabilirim. Ya. Hop, fake atımın sana. Adam ol lan, adam ol, adam adam olacaksın. Gel. Hadi böyle korkutarlar lan. Ne oldu lan? Bir de kendini bul ya.
Ama bak hala seni görüyorum.
Ama koşabilirim. Ya bu nereden çıktı ya?
Ve ben de senin arkana binebilirim.
Küçük araba lazım hoppa. Fake atarım ya. Adam ol lan, adam ol, adam ol, adam lan. Uy, çok hızlı gittim, çok hızlı.
Senin öyle bir şeyin varsa benim de limuzinim var.
Çok hızlı gittim. Hadi lan. Ne yapar? Benimkime bin basar.
Ama benim limuzinim var. Hem de daha güzel.
Nasıl da yetişemiyor. Nasıl da yetişemiyor. Çünkü bir noob olmuş hayatın senden benden geç. O şurada biraz dinleyeyim artık be. Onu kovalamaktan bıktım artık. Bıktım bıktım. Bıktım yani. Bir tane kendime bir tane kulübe bulmam lazım. O bana yaklaşmaması için. Zaten hiç göremiyor zaten. Neredeyse nerede artık. Beni bulması biraz imkansız. O yüzden biraz otele gidip bir şey almam lazım. İnşallah sesimi buradan duymaz. Şimdi kendime bir tane benzinli bir tane yer var. Oraya gideceğim. Orada çok iyi. Orada saklanacağım. Orada hep uyuyacağım. Beni de buraya bulamayacak. Zaten nasıl bulacak ki? Bir de baba evlat edinmiştim. Benim hiç babam yoktu ya bu Brookhaven'da. Ama böyle hırsız babam olduğunu çok kötü sanmıştım. Çok üzüldüm. Şimdi burada bir yerlerde yatmam lazım. Ama nerede yatacağımı bilmiyorum. Hemen ben bu bulmam lazım. Şurada bir tane otel var. Orada saklanmam lazım. Orada bir tane otel var. Şurada bir tane otel var. Oraya saklanıp orada yatacağım. Hiç kimse de beni rahatsız etmesin. Lütfen. Şimdi ben uyuyacağım. Hiç kimse rahatsız etmez. Oh be, uyandım sonunda. İyi rahat bir uyku geçirmem lazım. Kapı açılırsa açıldı. O hırsız bebesi nerede, o hırsız bebesi? O hırsız nerede, o hırsız? O hırsızı ben yakalayacağım. Ben o hırsızı bir arayayım bakayım. Beni arar mı? Ararsa arar yani. Aramazsa da elva duman. Şimdi ben onu bir arayayım telefonla. Hemen.
Kim arıyor?
Dınananan, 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 dınananan.
Ha, sen kimsin?
Ben müdürünüz, kahveye geleceksiniz.
Kahveye mi?
Evet, orada sohbet edeceğiz.
Tamam.
Nerede bu müdür ya?
Benim müdür.
Ah.
Adam ol. Gel buraya, karşımdasın. Silahla doğrulma. Al sana. Tamam. Bende de var, sıkıntı yok kardeşim. Sende o varsa bizde de var. Bekle lan, neredeydi lan? Ben öyle de yenerim seni. Gel buraya. Aa!
Sonunda.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Çok iyi bir seriydi arkadaşlar. Tuğrul Mert bir tane. Arkadaşlar siz Tuğrul Mert'i çok özlediniz. O da geldi işte. Kaç günden yok kral. Kral yoktu.
Ve son olarak
Wolf yapalım. Bir dakika. Oğlum yapamadım ha.
bunu da size vermiş olayım arkadaşlar.
Wolf. Bir dakika, böyle yapıyordu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve böyle serinin devamı için like atmayı unutmayın. Biz ne giyindik oğlum? Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Söyle.
Size bir şey daha göstereyim. Bu da size lazım.
Bir tane daha gösterecekmiş. AFK. AFK yeri.
AFK'yı da kullanırsınız.
Arkadaşlar bunu da kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve mutlaka videomuza like atmayı unutmayın. Lütfen daha fazla beğeni istiyorum lan.
Neden kıyafetlerimiz değişti bu arada?
Ne bileyim. Bay bay.